Son dakika. Çin'in roketi Türkiye'ye düşebilir. İstanbul ve Ankara tehlikede. Çin'e ait Long March 5B tipi roketin kontrolden çıkması dünyayı alarma geçirdi. ABD Uzay Kuvvetleri Komutanlığı Çin'e ait kontrolden çıkmış uzay roketinin 8 Mayıs'ta yeryüzüne düşmesinin beklendiğini ve roket takibe devam ettiklerini bildirdi. Bu haberi okuyalı çok olmadı arkadaşlar. Hint Okyanusu'na düşmüş bahse olunan roket. Peki neden bu kadar büyük olay oldu? Çok basit açıklaması var aslında bunun. Ölümü hatırlattı herkese. Acizliklerini hatırlattı. Peki ölüm sadece kontrolden çıkan bir roketle mi geliyor? BBC'de yer alan bir habere göre hastalıklar, salgınlar, beklenmedik gelişmeler insan ömrünün beklenenden önce sona ermesine neden oldu. Belki en çok terör saldırılarından, savaştan ve doğal afetlerden korktuk ama bunların yol açtığı ölümlerin toplam içindeki oranı sadece %0,5 düzeyinde. Ancak dünyada hala pek çok insan önlenebilir hastalıklar nedeniyle erken ölüyor. 2017'de 1,6 milyon kişinin ölümü ishale yol açan hastalıklardan oldu. İshal ölüm nedenleri arasında hala ilk 10'da bulunuyor. Bazı ülkelerde ise ilk sırada geliyor. Aynı yıl yeni doğan ölümlerin sayısı 1,8 milyon oldu. Kalp ve damar hastalıkları %32,3'lük bir oran alırken kanser %16,3'lük bir orana sahip olmuş. Solunum yolları hastalıkları %6,5, diyabet %5,8, alt solunum yolları enfeksiyonu %4,4, demans, bunama dediğimiz %4,4, yeni doğan ölümleri %3,2, ishal %3, trafik kazaları %2,5 ve karaciğer hastalıkları %2,3'lük bir orana sahip. Yine aynı şekilde gerçek zamanlı dünya nüfusu, kamu ve ekonomiler, toplum ve medyaya dair sayım yapan World Matters Info adlı siteden aldığımız bilgilere göre bu yılki düşük sayısı 18 milyon 164. Bu yıl doğum sırasında ölen anne sayısı 131 bin. Bu yıl bulaşıcı hastalıklardan ölen sayısı 5 milyon 532 bin. Bu yıl HIV, AIDS'in sebep olduğu ölüm sayısı 716 bin. Bu yıl kanserin sebep olduğu ölüm sayısı 3 milyon 500 bin. Bu yıl sıtmanın sebep olduğu ölüm sayısı 168 bin. Bu yıl sigaranın sebep olduğu ölüm sayısı 2 milyon 130 bin. Bu yıl alkolün sebep olduğu ölüm sayısı 1 milyon 65 bin. BBC'nin bu verilerine göre ve başta okuduğumuz haberin yol açtığı paniğe göre insan düşününce kişinin nefes aldığı her anın aslında bir nimet olduğu kanaatine varmıyor mu? Adeta alınan her nefeste bir piyango kazanıyoruz. Kimi buna şans diyor. Eğer dünyadaki muazzam işleyişler tesadüf eseri olsaydı belki böyle düşünülebilirdi.
Fakat öyle muazzam işler ki kendi kudretinin ve ilminin yetmediği çok aşikar. Bir kudret eli tarafından düzenleniyor. Hal böyleyken bile etraftan çok fazla şikayet duymuyor muyuz? Bu da bizi mi bulur? Hayat şöyle, hayat böyle, coğrafya kaderdir ve benzeri isyan içeren cümleler. Alınan her nefes nimetken insanlarımızı böyle düşünmeye iten şey ne peki? Elbette bu düzenden, işleyişten ve işletenden bir haber olunması. Öyle bir hakikat var ki bilinse ve öğrenilse tüm bu sıkıntıları çözecek. Evet, nimette kendinden yukarıya bakıp şikayet etmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Ve musibette herkesin hakkı kendinden musibet noktasında daha yukarı olanlara bakmaktır ki şükretsin. Bu hakikati bir temsille izah etmek gerekirse de bir zat düşünelim, bir de bir biçare insan. Bu zat bu biçareyi bir minarenin tepesine çıkarıyor. Minarenin her basamağında ayrı ayrı birer ihsan, birer hediye veriyor. İşte bir kat çıkıyor çikolatalar, püskevitler, bir kat çıkıyor kulaklıklar, saatler, bir kat çıkıyor telefonlar, tabletler. Tam minarenin tepesinde de en büyük bir hediyeyi veriyor. Belki bir araba, belki bir ev, belki de sevip sevileceği bir evlilik, etrafında sevdiği insanlar, sevgi, merhamet. O cömert zat, o çeşit çeşit hediyelere karşı o biçareden teşekkür ve minnettarlık istediği halde o hırçın adam bütün o basamaklarda gördüğü hediyeleri unutup veyahut hiçe sayıp şükretmeyerek yukarıya bakar. Keşke bu minare daha uzun olsaydı, daha yukarı çıksaydı. Niçin o dağ gibi veyahut öteki minare gibi çok yüksek değil deyip şikayete başlarsa ne kadar bir nimete küfür suretinde, ne kadar bir haksızlıktır. Öyle de bir insan hiçlikten vücuda gelip taş olmayarak, ağaç olmayıp, hayvan kalmayarak insan olup Müslüman olarak çok zaman sıhhat ve afiyet görüp yüksek bir nimet derecesine çıktığı halde bazı arızalarla sıhhat, afiyet, mal, mülk gibi bazı nimetlere layık olmadığı veya suistimaliyle, kötüye kullanımıyla elinden kaçırdığı, elde edemedikleri yüzünden şikayet etmesi, sabırsızlık göstermesi, aman ne yaptım böyle başıma geldi diye Allah'ın terbiye dairesini, verdiklerini, hikmetiyle aldıklarını, merhametini, cömertliğini tenkit etmek gibi bir hal, maddi hastalıktan daha musibetli, manevi bir hastalıktır. Kırılmış elle dövüşmek gibi şikayetiyle hastalığını ziyadeleştirir, artırır. Gel kardeşim, hakkıyla tanıyalım nimeti vereni. Öğrenelim şu hakikatleri ki yarın hakkımız olmadığı halde nankör tavırlara girip bizi seven, gözeten, terbiye edeni gücendirmeyelim.